Ya ben niye görünmezim ya, bu ne? Arkadaşlar şu şeye bakın ya, bak buraya geliyorum. Normal insan, buraya geliyorum görünmezlik. Vay be, ne de güzel şey yapmışlar arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu videoda gördüğünüz gibi craftrise Bedwars oynayacağız. Ve burada şuna gireceğiz arkadaşlar. Bedwars 1721 kişi oynuyor şu an. Çok fena fazla arkadaşlar. Haydi o zaman oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğenip yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunlar sadece beni mutlu ediyor. Motive ne? Neyse arkadaşlar boş verin. Beni mutlu ediyor. Böyle diyelim, boş verin, söyleyemedim. Biliyorsunuz, yorumlara yazın. Beni çok mutlu ediyor. Haydi o zaman daha uzatmadan Bedwars'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Bedwars'ımıza geçtik. Şimdi ben hangi takımdayım? Buradan da gördüğüm gibi benim rengim olan grideyim arkadaşlar. Gri slime'dayım. Gri slime'da mıyım? Gri renkteyim arkadaşlar. Yanlış dedim. Şimdi şöyle toplayalım. Başarılar diyorlar. Biri de sana da demiş. Ben de ona başarılar diyeyim. Arkadaşlar şurada 12 tane, bir de bir tane altın. Bunları topladım. Haydi bakalım Bedwars macerası başlıyor. Neden bu kadar çok uzağa çıktım ben de bilmiyorum. İstemsizce arkadaşlar yukarı çıkıyoruz ya. İstemsizce öyle oluyor. Yukarı çıktıkça çıkasım geliyor. Neden ben de bilmiyorum. Ve turkuaz yok mu oyun? Biz niye buraya boşa geldik ya? Neyse ben de şuradan demirlerimi toplayayım biraz. Şimdi şey var mıydı? Burada yok. Altın diyecektim. Altın yokmuş. Şunları topla. Neyse o zaman elmasa gidelim biz de ya. Ya takım geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamam şöyle gidelim. Arkadaşlar bu tur hep rush oynayacağız herhalde. Köpür macerası başlıyor. Ya bu ne ya? Başlamadan bitti arkadaşlar. Şuradan elma. Burası elmas değil mi? Ve kırdı yatağımız. Hoş geldin. Yatak kırıldı. Şuradan gidelim, yavaş yapalım da bir de düşersek var ya, naneyi yeriz biz. Hadi yapsana sen de yolu. Heh, yapıyor. Yavaş yavaş, hiç acelemiz yok. Değil mi? Kesinlikle hiç acelemiz yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hakikaten acelemiz olmayabilir. Neden olmasın? Bunu kırdım. Şimdi burada bayağı vardır. Evet. Ne yaptın sen ya? Aşağı düştü. Neyse demir kılıçla zırh çekelim. Şimdi şöyle yapalım. Ateş topu alalım. Bunları alalım. Bunu alalım. Nasıldı ama pazarlık güzeldi arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şimdi kırmızı kardeş orada. Bakalım nereye gidiyor ya? Fırına gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Blokları boş harcıyorum onu biliyorum ama şimdi zırhı yok. Yenebilir miyiz? Neden olmasın? Of, hoş geldin. <laughs> Nasıl da baktı. Arkadaşlar nasıl da baktık. Nasıl da kafayı kaldırdı tepeye. Aha. Mavi de geldi, hoş geldi. Hayır. Aha. Kırdım. Hayır. Ah be arkadaşlar düştük ya, ama nasıldı ya. Ama güzel yatağı kırdım arkadaşlar. Neyse ikinci partımıza geçelim. Ben orada nasıl yenildim ya, ama iki takımlı, iki oyun takımlı oyuncularla ne diyorum ben ya. İki
Vay canına!
Ne diyor bu?
İki tane arkadaşla savaşıyorduk. Oh be, sonunda diyebildim var ya. Nasıl şeydi o ya? Evet arkadaşlar, şimdi fırındayız.
Vay canına!
Ne yapıyoruz? Tabii klasik olan 12 tane demir, bir tane altın. Ve şöyle büyüm, altın elma. Hep aynı şeyler arkadaşlar. Klasik bunlar. Arkadaşlar bu arada Bedwars'ı isterseniz yorumlara yazın ve beğenirseniz ben de istediğinizi anlarım. Şöyle gidelim bakalım. Hop, hop, hop. Oha, hadi hoş geldin. Ve dokunamadım ya. Ay, koyamadım arkadaşlar bloğu. Demirleri ve altını aldım. Kılıç aldım, gün aldım, bir de bunu aldım. Bunları da attım. Ha, 4 oldu ama. Şöyle gidelim bakalım. Ve gene aynı takım geliyor. Hoş geldin ya. Kafama atlar bu benim. Atladı zaten. 3. slotta olsaydı bloğu koyardım arkadaşlar. Alıştım 3. slot ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada alalım. Bunu alalım. Bunu da şöyle yap. Geldim. Geldim. Ve seni gördüm.
Vay canına!
Seni gördüm. Niye çıkıyorsun ki o kadar tepeye? Ne var? Ne var ki çıkıyorsun o kadar tepeye? Ya Allah'ım ya. Arkadaşlar çok çok kötü bir maç geçiyor. Kafayı yiyeceğim. Butterfly yapayım derken elendik ya. Elenmedik, yatağımızı kırdırttık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taktik var.
Oha, ne diyor?
Ne yapacağız? Ben bunu boş yere aldım abi. Şunu boşa harcadık ya. Cam elim ayağım dolaştı. Sen ne yapıyorsun? Trambolin misin o kadar zıplıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun orada? Sen de gel. Ben buna bakıyorum.
Atlayıver çekirge.
Ve hoş geldin. Ne güzel burada zıplıyordu kılıç ve düştü. Bak öyle gelirsin ayağın kayar ve düşersin.
Oha, ne diyor?
Abi nasıl sözdü ama güzel sözmüş arkadaşlar. Geldi ne? Ne oldu? Aha. Elendik arkadaşlar kesin. Ah be arkadaşlar, elendik ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık olsun. Video kısa olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Bir dahaki videolar uzun olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorum yazarsan beni çok mutlu etmiş olursun. Bunlar sadece insanı motive ediyor. Oh be, sonunda söyleyebildim arkadaşlar. Motive ediyor. Sadece mutluluk veriyor arkadaşlar. Bunları yaparsan beni çok mutlu etmiş olursun. Bir dahaki Bedwars videolarına görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve hoşçakalın.